Lideri güçlü kılan, bir iktidarı güçlü kılan halktan aldığı destek, halktan yansıması olan meşruiyet.
Türk milletine muhtaçsınız.
Herhangi bir toplumsal olay olmuşsa bu olay tesadüfen olmaz.
Sevgili izleyiciler, Ankara Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Tekvando Federasyonu Başkan Adayı Sayın Cengiz Yağız. Biz burada bütün başkanları, adayları ağırlayacağız. Herhangi bir ön yargımız ve ön kabulümüz yok. Mevcut başkan da Metin Bey'i de daha önce ağırladık. Bundan sonra da ağırlarız, konuşuruz. Herkese demokrasi gereği söz hakkı vermek durumundayız. Efendim, öncelikle Cengiz Yağız kimdir? Buradan başlayalım.
Evet, ben daha önce 1996 ve 2003 yılları arası iki dönem Tekvando Federasyonu Başkanlığı yapmış. Öncesinde de Olimpiyat, Dünya Avrupa Şampiyonlarında final yapmış. Yıllarca antrenörlük yapmış bir spor adamıyım.
Evet efendim. Peki Sayın Başkan, kendi döneminizde neler yaptınız? Daha sonra herhalde ara verdiniz veyahut da ne oldu bilmiyorum süreçle ilgili. Tekrar niçin aday oldunuz efendim?
Evet, ben öncelikle kendi dönemimden bahsetmek isterim. Tekvando Federasyonu'nun bizim dönemimizdeki başarıları şu gün bile hala elde edilmiş başarılar değildir. Biz Avrupa Şampiyonası takım halinde defalarca şampiyon olduk. O günkü en son 2000 yıldaki Avrupa Şampiyonası 6 tane altın madalya ile hem bayanlarda hem erkeklerde hem genel klasmanda bir rekor kırdık ki bu rekor hala kırılamadı. Bunu her yerde gururla söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim.
Evet efendim.
Dünya Şampiyonası'nda gene aynı şekilde 2001 yılında şu anda olimpiyat kadrosunda da olan Bahri Tanrıkulu sporcumuz orada dünya şampiyonu olmuştu. 2 altın, 3 bronz madalya, biz takım halinde dünya ikincisi olmuştuk. Bu rekor da hala kırılabilmiş değil. Ayrıca 1998 Gençler Dünya Şampiyonası'nda 3 tane altın alaraktan bir rekor kırmıştık. O rekor da bugün kırılabilmiş rekor değildir. Ayrıca bizim dönemimizde en önemli şeyler, yapılan işler, tekvandonun altyapısı için çalışma yapıldı. Siirt'teki bir antrenörün gelip de milli takım kamplarında milli takım antrenörü olarak yurt dışına götürülmesi bir hayalken bunlar bizim dönemimizde başlatıldı. Milli takıma sporcu veren antrenörlerin kendilerini eğitmeleri, geliştirmeleri maksatıyla yurt dışlarında Dünya Avrupa Şampiyonası'na götürülmeleri bizim dönemimizde başlatıldı.
Evet efendim.
Daha önceki yıllarda yalnızca 3-4 tane uluslararası hakem görevlendirmesi yapılırken bizim dönemimizde bu sayı onlara 10 taneye çıkarıldı ve herkes yurt dışlarında görev alabildi. Ayrıca yalnızca uluslararası hakemler değil, milli olan hakemler de, milli hakemlerimiz de yurt dışlarında görev almaları sağlandı. Bizim dönemimizi kısaca böyle özetleyebiliriz.
Peki Sayın Başkanım, tabii niçin tekrar aday oldunuz? Bu konu önemli. Bir de şöyle bir durum da var. Şimdi geçtiğimiz Aylarda olimpiyatlar yapıldı, bitti. Tabii bizim kafilemiz hemen her konuda başarısız olmuşken tekvandoda madalyalar aldık ve Türkiye'de bu madalyalarla sevindi.
Evet. Evet.
Siz neyi eksik gördünüz de tekrar aday oldunuz efendim?
Evet. Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben 2003 yılında talihsiz bir takım olaylar yüzünden görevimden disiplin cezası alarak ayrıldım. Daha önceki yıllarda da hep karşımda şu anki federasyon başkanımız Metin Şahin adaydı. Her seferinde de kaybederdi. Zaten benim alınmam onun gelmesi için organize edilmiş bir çalışmanın sonucuydu. Ben şimdi yeni çıkan yasalar sonucunda adaylığımı elde ettim ve aday oluyorum. Evet, tekvandoda niye adayım? Tekvando şu anda eskiden olduğu gibi adalet sistemi kalmamıştır. Evet, olimpiyatlarda altın madalya gelmiştir ama bu her şey değildir. Daha önceki olimpiyatlarda da güreşte de madalya geliyordu, altın madalya. Halterde de geliyordu ama biz şimdiki olimpiyatlarda ne oldu? Sıfır oldu. Bu da her an tekvando da bunlar karşı karşıya gelebilir. O zaman şunu da sormak lazım. Şu anki yönetim 3 olimpiyat gördü. 3. olimpiyatı bu. O zaman ben şunu söylerim. Eğer ben görevime devam ediyor olsaydım daha 2004 olimpiyatlarında biz altın madalyayı alırdık. Yani burada bir altın madalya geldi ve diğer branşlardan tabii ki alındı.
Daha önceki olimpiyatlarda alınmadı mı diyorsunuz efendim?
Örneğin 1988 gösteri olimpiyatları, ben de madalya ikinci oldum olimpiyatlarda. Şu anki başkanımız orada üçüncü oldu. 92 olimpiyatlarında yine gümüşler, bronzlar var. Benim dönemimde iki sporcuyla katıldığımız 2000 Sydney olimpiyatları ilk resmi olimpiyattır. Bronzumuz var. Oradan sonraki olimpiyatların hepsinde var. Yani bu tekvandoda zaten madalya gelmezse bir sürpriz olurdu. Gelmesi çok sürpriz değil. Gelmese bir sürpriz olurdu. Bu bir altın arkasına sığınmayalım diye düşünüyorum ben. Türkiye'ye bir altın yetmez. Daha fazla altın lazım. Servet Tazegül sporcumuz, arkadaşımız bir gurbetçi sporcudur. Kendisi Allah'ın bir mucizesidir. Peki Servet Tazegül Almanya'dan gelip de bizim milli takımımızda yer almasaydı ne olacaktı? Bizim de branşımızın halterden, güreşten farkı olacak mıydı? Şu anda da kendisi nerede? Almanya'da kendisi, burada değil. Servet kardeşimiz Almanya adına da yarışıyor olabilirdi. O şampiyonada Almanya'dan da çıkmış olabilirdi. Ama şanstır ki bizim adımıza o yüzden olimpiyatlarda bir altın madalya gelmiş olması tamam çok sevindirici, çok gurur verici bir şey. Ama diğer branşlarda çıkmadığı için bizim branşımız ön plana çıktı. Ne yazık ki her zaman olduğu gibi bazı idarecilerimiz de bu bir iki madalyanın arkasına sığınaraktan kendilerini kurtarma operasyonu yaptılar. Ben bunu da bu şekilde düşünüyorum. Ama öbür taraftan tekvando camiamızın birçok sorunları var. İşte benim de aday olmamın gerekçeleri bu camiada artık insanlar birbirlerine selam veremez oldular.
Efendim nedir, ne sorunları var?
Söyleyeyim en başta.
Niçin yani bu sorunlar var?
Şu anda camia ayrıştırıldı. Bunu şampiyonaya gelen arkadaşlarımız yaşıyor. Keşke siz de bir şampiyonaya gelseydiniz de görseydiniz. Benimle konuşan, bana selam veren hemen aforozlanıyor ve tehdit ediliyor. Şu an seçimlerdeki delegelerin tehdit edildiği gibi. Bana konuşmak, bana selam vermek yasak. Ben bir federasyon başkanı olarak protokollerde bile oturamıyorum. Neden? Dolduruluyor Cengiz Yağız oturulmasın diye. Ayrıca bakın bir örnek vereceğim. Daha birkaç gün önce milli takımlarımız Balkan Şampiyonası'ndan geldiler. Çarşamba günü, geçen hafta çarşamba günü çıktılar. İki otobüs. Ben bunun adına adeta insan kaçakçılığı görüntüleri diyorum. Televizyonlarda görüyoruz ya, insan kaçakçılığı oluyor sınır ötesine giden. Aynı onun gibi bir görüntü benim gözümde oldu. 80 tane sporcu. Bunun içinde 24 tane delege, kulübü delege olan antrenör. Bu antrenörlerin eğitimi nedir, seviyesi nedir? Bunlara bakılmadı. Kulübü delege mi? Tamam sen gel. Oyunu bize veriyor musun? İmzanı da bize ver, bu maça gidiyorsun. Vermiyorsan gitmiyorsun. Ayrıca sporcular hayatlarında kendi bölge şampiyonlarında bile derece yapmamış sporcular bu şampiyonaya götürüldü. 60 küsur tane sporcu, iki otobüs arka arkaya. Bunun içerisinde 14 yaşından 50 yaşına kadar insanlar var. Ben bir eski federasyon başkanı olarak böyle bir riske girmezdim. Bir seçim var diye oy avcılığı yapmak için böyle etik olmayan bir davranışı yapmazdım ama kimse de bu duruma dur demedi. Çok iyi biliyorum. Bunları ben tabii bana yetkili mercilerden sorulması durumunda isim isim ispatlayabilirim. Antrenöre veya kulüp idarecisi şu dendi. Çocuğunu kampa gönder, yanında adaylık teklif imzası da yanında olsun. İşte bunun için adayım ben. Bu adaletsizliğe bir son vermek için adayım. Milli takıma girerken oy verdi vermedi. Bizim adamımız değil. Bu hesaplara göre milli takıma sporcu ve antrenör çağrılmakta. Bunlar için adayım ben.
Sayın Başkan, yani Türkiye'de şöyle bir sistem var. Yarın siz de başa gelseniz belki siz de aynı şeyi yapacaksınız. Yani sistem devam etsin. Yani ben bu koltukta kalayım.
Evet. Evet.
Böyle bir bütün siyasette de bu böyle veyahut da sporda da böyle. Acaba siz de böyle bir yanlış içine düşer misiniz?
Şimdi benim geçmiş iki dönem başkanlığım var.
Evet efendim.
Benim iki dönem başkanlığımı bütün tekvando camiası biliyor. Tabii ki benim de muhaliflerim vardır. Muhaliflerim cımbızla bir yerden bir şeyi çekip onu benim karşıma sunabilirler. Ama benim dönemimde daha milli takım seçimleri yılın başında federasyon talimatlarıyla yayınlanır. Yılın başında antrenörlerimiz kimlerin nasıl maça gideceğini bilirdi ki şu anki seçim beyannamemde de ben bunu taahhüt ettim. Öyle il şampiyonasında bile derece yapmamış bir sporcular çıkıp da bu tip maçlara benim zamanımda gidemezdi. Yarın da seçilirsem gidemezler. Önce birinciler, ikinciler, üçüncüler haklarını alacaklar. Ondan sonra tamam yetenek vaat eden sporcular, gelecekte başarılı olabilecek sporculara ondan sonra yer verilebilir. Ama önce insanların hakkı teslim edecek. Yok oyunu ver, çocuğunu götüreceğim, üniversiteye girme hakkı edecek. Oralar devletin bize verdiği imkanlar birilerini sözleşmeli antrenör yapmak için veya birilerinin çocuklarını Milli yapıp beden eğitimi bölümlerine sokmak için kullanılan bir yerler olmamalı. O zaman dışarıda birilerinin hakkını yiyoruz. Evet, Dünya Avrupa şampiyonalarında şampiyon olmuş, derece yapmış sporcularımız bu haklardan tabii ki faydalansınlar, faydalanıyorlar. Ama bir o için bir Ankara şampiyonu bile olmamış çocuğu siz milli yapıp onu üniversiteye sokarken bir başkasının da dışarıdaki bir başkasının da hakkını yiyorsunuz. Ben buna müsaade edemem. Geçmişte de biz bunu böyle yapmadığımız geçmiş resmi kayıtlar da zaten bellidir. Çünkü ben iki dönem başkanlık yaptım.
Sayın Başkanım, ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de bir hastalık var, o da şu. Skora göre hareket ediyoruz. Mesela futbol maçı yorumlarız. Eğer takım galibiyet olursa o takım bir, mağlubiyet olursa o takım kötü falan.
Olimpiyatlarda olduğu gibi.
Ama Avrupa'da sistem kurulmuş. Sistemler kurulmuş. Bugün Almanya'nın bir kasabası Mettmann'a giden 50 tane yeşil saha görürsünüz. Türkiye'de bir 19 Mayıs'tan başka saha yok. Yani sizin döneminize gelelim.
Evet.
Kurumsallaşma adına gençlerimizin spor yapması, spor kültürünü oluşturması için neler yaptınız?
Evet. Hı.
Keşke bunları daha çok konuşabilsek efendim.
Evet, şimdi tabii burada ben yanımda tanıtım CD'mi de getirdim. Ama burada bunu yayınlama imkanımız yok.
Şu an imkanımız yok. Doğru efendim.
Ben oradan örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Tekvando salonları biliyorsunuz genelde bodrum katlarda yapılıyor veya apartmanların giriş katlarında yapılıyor.
Şu anda öyle, evet.
Biz bir proje hazırladık. Belediyelerin bize arsa tahsis etmeleri durumunda ki bunu yapacak olan antrenörlerimiz gidecekler, kendileri görüşecekler. Bize küçük arsalar, çok büyük arsalar değil bunlar. Ki her yerde bu yapılabiliyor zaten. Oralarda biz pilot tekvando salonları standart, her türlü standartı belli. Türkiye'nin her yerinde aynı salonlar. Bunlar bir apartman altında olmayacak, bir bodrum katta olmayacak. Bunlar federasyonumuza ait pilot bölge salonları olacaklar. Buralarda da en az 3-4 tane antrenörümüz de görev yapacaklar. Orada 3-4 tane antrenörümüz görev yaparken yanında orada temizlikçi çalışacak, bir danışma memuru çalışacak. Nereden baksanız 10 tane insan orada ekmek yiyecek. Şu anda insanlar sözleşmeli antrenör olmak için federasyonla iyi geçinmek zorunda, işte oyunu verdin vermedin demek zorunda. Bizim bu projeyi gerçekleştirmemiz durumunda insanların böyle bir kaygısı olmayacak. Ben bir yurt dışına gideyim, 3 defa milli olayım da sözleşmeli antrenörlük hakkını elde edeyim, federasyon yetkilileriyle iyi geçineyim derdi olmayacak. Federasyonumuzun yapmış olduğu pilot salonlarda görev alacaklar kendileri.
Sayın Başkanım, reklamlardan sonra bu konulara devam edelim. Evet sevgili izleyiciler, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayın.
Yalıtımsız bir evin sorunlarından İZO1 sprey yalıtım sistemleriyle kurtulun. En iyi ısı, su ve ses yalıtımı için temelden çatıya İZO1.
Tivibu'suz yaşamın zorlukları. İnsan televizyon izlerken bile paylaşmak ister. Konuşmak ister. Tartışmak ister. Tivibu evsiz evde sosyallik yoktur. Yalnızlık vardır. Sosyal TV sadece Tivibu evde vardır. Gönlünüzce sosyalleşirsiniz. İşte Tivibu evin farkı budur. Yoksa sizde hala yok mudur? Tivibu'lu olmak için hemen 444 0375'i arayın.
TV bu. Yeni dönem TV.
Ete dair ne varsa ürettik. Sağlıklı, leziz, güvenli, %100 dana eti. Yıl Et. Yıllardır süren lezzet.
Astronotla eğitimde uzay çağı başladı.
3, 2, 1, 0.
Sen de bize katılmak istemez misin? Astronot Akıllı Eğitim Portalı'nın görsel destekli konu anlatımları, testleri, alıştırmaları ve daha birçok interaktif özelliğiyle dersler artık çok daha kolay ve eğlenceli. Sen de www.astronot.com.tr adresine gir, Astronot Akıllı Eğitim Portalı'na abone ol. Astronot Türkiye'ye iyi gelecek.
Mutlu bir yaşam hayalinizde başlar, Mis Yapı'da gerçeğe dönüşür. Mis Park, Mis Şehri Sevr, Mis Beyza, Mis Tuana, Mis Kent. Mis Yapı, Özkanlar İnşaat, hayalinizdeki ev bizde.
Tivibu'suz yaşamın zorlukları. Kapıdır çalar, komşu çalar, bakkal çalar, çakkal çalar. Tivibu evsiz evde ekstralar ödemezsen dizi, maç, film, her şey bölünür. Oysa Tivibu evli evde durdur izle standarttır. Yayın durur, kapıya bakılır, sonra izlenir. İşte Tivibu evin farkı budur. Yoksa sizde hala yok mudur? Tivibu'lu olmak için hemen 444 0375'i arayın.
TV bu. Yeni dönem TV.
Liberal ekonomiyi yola çıkarken benimsedik ve yola da öyle çıktık.
30 yıldır devam ediyor. Baktık bu iş silahla da çözülmüyor.
Bir lideri güçlü kılan, bir iktidarı güçlü kılan halktan aldığı destek, halktan yansıması olan meşruiyet.
Türk milletine muhtaçsınız.
Herhangi bir toplumsal olay olmuşsa bu olay tesadüfen olmaz.
Tekvando Federasyonu Başkan Adayı Cengiz Yağız'la sohbetimiz devam ediyor. Dediğim gibi bu kapımız herkese açık, herkese söz hakkı veriyoruz. Salonlardan bahsetmiştiniz proje olarak.
Evet.
Neydi efendim bu proje?
Bu pilot bölge tekvando salonlarıydı. Şimdi az önce bahsettiğim Balkan Şampiyonası'na bile 30'a yakın antrenör götürüldü. Buradaki amaç bu antrenörler 3 defa yurt dışına götürülmeleri tamamlansın ve sözleşmeli antrenör olsunlar il müdürlüklerinde. Tekvando'nun şu ana kadar tarihindeki yapılan sözleşmeli antrenör sayısı 39. Bunun 10 tanesi benim dönemde yapıldı. 29 tanesi de şu anki mevcut yönetim döneminde yapıldı. 29 tane 10 yılda. Ama federasyonumuzun vaat ettiği, şu anda bölgelerde seçim için vaat ettiği sözleşmeli antrenör sayısı nereden baksanız 150-200 kişi. Ben bunu seçimlerde gezdiğim yerlerde görüyorum. Yalnızca Ankara'da 10-15 tane. 10 yılda 29 tane yapıldıysa acaba önümüzdeki 50 yılda bu kadar 150-200 tane insanın sözleşmeli antrenör yapılabilmesi mümkün mü? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Maliye Bakanlığı'nın bütün sözleşmeli kadroları şu anki başkanımızın cebinde de o mu dağıtıyor? Hayır. Öyle bir şey yok. Maliye Bakanlığı, Spor Bakanlığı bir kadro çıkarırsa
Başkan ne güzel, eğer insanlara istihdam sağlanacaksa sözleşmeli antrenörlükte ne mahsuru var?
çok güzel. Hiçbir mahsuru yok. Ama o için bu insanlarımızı böyle duygu sömürüsü yapmak, bunları kandırmak doğru değil. 150-200 tane antrenörü yapamazsınız. Bakın daha geçen yıl Spor Bakanlığımıza 200 tane kadro tahsis edildi. Bakan Bey de ne yaptı? Bunları 60 tane federasyona paylaştırdı. Yalnızca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Tekvando Federasyonu yok. Başka federasyonlar da var. Maliye Bakanlığı'nın sözleşmeli antrenör kadroları şu anki mevcut başkanımızın cebinde değil. İşte ben bu suistimali ortadan kaldırmak için pilot bölge salonları uygulamasına geçeceğim. Üstelik orada antrenörlerimiz 3 defa yurt dışına milli gitme şartı olmayacak. 3 defa maça gitmeyi beklemeden direkt uygun olan kişiler öncelikle tahsiline, geçmiş spor kariyerine bakılaraktan bu sıralamadan aşağı doğru inilerekten o salonlarımızda görev almaları sağlanacak ve onlara bir ekmek kapısı orada oluşturulacak ve spora kazandırılmış olacak. Birçok arkadaşımız var bizim. Dünya şampiyonunda, Avrupa şampiyonunda derece yapmış ama şu anda işi olmayan çok arkadaşlarımız var. Öncelikle onlardan başlanaraktan burada bu arkadaşlarımız değerlendirecekler ve böylece de bu sözleşmeli antrenörlük meselesi bir oy suistimali olmaktan çıkarılacak.
Peki Sayın Başkan, bu kadar sporcu var tekvando ile ilgili.
Ne?
Vatandaş niye mesela şu anki oy verecek kişiler mevcut federasyonu bırakıp da size oy versin? Onları ikna edecek argümanlarınız var mı? Ne yapacaksınız mesela?
Evet, şimdi Olimpiyatlara kadar 10 yıldır bu federasyon görevde. Birincisi, biz görevden ayrılırken Avrupa'nın ve dünyanın en başarılı federasyonunu bıraktık giderken. Lisanslı sporcu sayısında Türkiye'de en yüksek seviyeye ulaşmış bir tekvandoyu bıraktık. Bu lisans sporcu sayısında biz şu anda birinci sıradayız. Bu bizim dönemimizde yapıldı. Başarı grafiği gene bizim dönemimizde. Olimpiyatlardan önceki şu 10 yıldaki başarı grafiğini aldığımızda aşağı inmiş bir grafik vardır. Bundan dolayı bize oy vermek zorundalar. Az önce bahsettim, tekvando camiası ayrıştırıldı. Şu anki yönetim kendi koltuğunu korumak için insanları ikiye böldü, selam vermek yasak. Dediğim gibi evet, olimpiyatlarda bir Servet Tazegül gelmiştir. Yalnızca bizim meselemiz olimpiyat değildir. Bir de Avrupa Dünya Şampiyonası alttan gelen yıldızlar kategorisinde, gençler kategorisinde sporcularımız var. Tamamen burada çok büyük oyunlar oynanıyor. Bunlar bizim camiamız biliyor. Çocuklarımızın daha Türkiye şampiyonadaki hakları yeniyor ve milli takıma gelmeleri engelleniyor. Milli takıma nasıl girileceğinin bir ölçüsü yok. Bir yazılı belgesi yok ellerinde. Bunlar geçmişte.
Olur mu efendim bu kadar büyük bir başarı şey yapmış bir federasyon hani olmaz olur mu ya, işte şampiyon çıkmış yani hakikaten bu şeye mi bağlı yani?
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen federasyonun talimatnamelerinde şu yazıyor. Milli takım seçmeleri daha sonraki teknik komitemizin kararına göre yapılacaktır. Yani şu anki teknik komite üyelerinin iki dudağı arasında. Burada dediğim gibi oy verdi vermediğe göre belirleniyor. Bizim zamanımızda geçmişte bu reklamanda yazardı. Bunun altında reklamanda benim imzam olurdu. Gençlik Spor Genel Müdürü imzası olurdu ki bundan dönüş olmasın. Dönüş olduğunda insanlar ceza kuruluna şikayet edebilsinler diye. Milli takıma Dünya Avrupa Şampiyonası'na gelmelerinin bir ölçüsü olurdu. İşte bunlar camiamız da biliyor. Bu adaletsizlikten dolayı oy verilmemesi gerekiyor. Ve biz de bu yüzden adayız. Ayrıca çok önemli iki tane konuya da değinmek istiyorum. Birçok konu var. Birçok konu var. Ama bu konuların hepsini burada sıralamak tabii ki mümkün değil. En önemlisi adaletten bahsediyoruz biz. Adaletli olmaktan bahsediyoruz. Bu seçimlerden bir önceki 2008 yılında yapılan seçimler. Hem seçimli genel kurul hem mali genel kurul delegenin yarısına yakındığı Gençlik Spor Genel Müdürlüğü sahte olduğunu tespit etti. Şu anki mevcut federasyon bir önceki seçimlerde sahte delegelere oy kullandırdı.
Nasıl sahte oldu efendim? Evet.
Bunu Gençlik Spor Genel Müdürlüğü tespit etti. Kendileri dava ettiler. Ankara 2. Asliye Hukuk Mahkemesi de kararını verdi. Türkiye Taekwondo Federasyonu'nun hem seçimli genel kurulu hem mali genel kurulu iptal. Burada kayyum atanması gerekirken veya başka bir tedbir alınması gerekirken hala Yargıtay'daki onanma aşaması bekleniyor. Peki bu arada yeni arada başka mali genel kurulu yapıldı ve şurada yaklaşık 2 hafta sonra, 3 hafta sonra yeni seçim yapılacak ve böyle bir federasyonla biz tekrar seçime gidiyoruz. Bu yani şu oluyor, ben yaptım oldu mantığı. Öbür tarafta mahkeme kararı bekleniyor. Peki Yargıtay'da bu onandığı zaman ne olacak? Bu kaosu kim önleyecek?
Kimse önlemeyecek. Buna göz yumanlar o zaman da çıkacaklar. Evet, mahkeme sonuçlanmıştır ama yeni seçim yapılmıştır denip geçilecek. İşte bu yetmez mi? Siz insanların en demokratik hakkı olan seçme ve seçilme hakkını elinden alıyorsunuz. Delege olması gerekenleri yapmıyorsunuz. Olmaması gerekenleri ise haksız yere delege yapıyorsunuz. Bundan daha büyük adaletsizlik olamaz. İnsanların en doğal hakkı. Bizi yönetecekleri seçmek bizim en doğal hakkımız. Ama şu an bizi yönetenler, tekvando yönetenler adaletsiz bir şekilde sahte bir seçimle, sahte delegeyle seçilerek gelmişler. Orada oturuyorlar ve 14 Ekim'de de bu şekilde seçime girecekler. En önemli sebep de budur. Başka bir sebep daha ben söylemek istiyorum. Federasyonumuzun genel koordinatörü. Ben bunu da burada göstermek isterim. Federasyonumuzun genel koordinatörü adeta bir federasyon başkanı gibi çalışıyor. Bunu da ispatlayabilirim. İl il, bölge bölge antrenörlerimizi, delegelerimizi tehdit ediyor bu insan. Bu insan tekvandocu değil, tekvando camiasının içinden gelmiyor. Bir zamanlar güreşte görev yapmış, bir zamanlar bisiklet federasyonunda görev yapmış. Yani bu işi aslında meslek haline getirmiş bir arkadaşımız, Ramazan Elçin'de bir arkadaşımız. Alanya'daki otellerden, bakın Alanya'daki otellerden komisyon istemiş. Alanya'daki oteller bir araya gelmişler. Bu şikayeti yapan Alanya'daki otelin sahibi, aynı zamanda oradaki önemli bir partinin, AK Parti'nin bir ilçe yönetim kurulu üyesi bu insan. Sıradan bir insan değil.
Bakalım efendim, evrak doğru mu şey mi?
Demiş ki bu insan bizlerden komisyon istiyor. Komisyon istemediği için bizim otelimizde kamp yapmıyor demiş. Ve bununla ilgili teftiş başlatılmış, müfettişler gitmiş, inceleme yapmış ama bunca zaman geçmiş olmasına rağmen olumlu veya olumsuz hala bir sonuç yoktur. İşte bu da bir önemli bir gerekçedir. Bu federasyonun görevden gitmesi için birçok sayacağım sebepler vardır. Bu da bunlardan bir tanesidir.
Evet. Devam edelim efendim. Peki siz gelince sporculara yönelik tesisleşmeyi artıracak mısınız? Antrenörlere ne yapacaksınız? Kurumsallık olarak neler olacak efendim?
Bunları başta da aşağı yukarı cevap verdim.
Tabii.
Dediğim gibi pilot tekvando salonları yapılacak. Federasyonumuz artık özerk oldu. Eskiden böyle bir imkanı yoktu. Devletimiz çok büyük imkanlar veriyor. Gerçekten şu anki hükümet spora Cumhuriyet tarihinde olmadık kadar imkan sundu. Bir, özellik verdi. İki, büyük bütçe imkanları verdi. Şunu söyleyebilirim. Bizim zamanımızda biz 1 trilyon bütçeyle çalışırken şu anki federasyonlar 10 trilyon üzerinde bütçelerle çalışıyorlar. Bunlar çok büyük imkanlar. En önemlisi de istedikleri kampları, istedikleri uygulamaları yapmak gibi serbestlikler de var özellikten dolayı. Bizler böyle bir imkanlarla çalışmadık.
Biz bu imkanları elimize aldığımızda dediğim gibi pilot bölgesi onları yapacağız. Antrenörlerimizi orada iş imkanı sağlayacağız ve eskiden olduğu gibi gene milli takım seçmelerini belli bir ölçüler, belli bir kıstaslar, daha önceden bilinen ölçüler içerisinde yapacağız.
Evet. Efendim eklemek istediğiniz, eksik gördüğünüz konular varsa bunları da dinleyelim. Programımızı ona göre tamamlayalım.
Ben buradan
Biz şurada süresi şeyimiz yok. Buyurun, ne istiyorsanız anlatın.
öncelikle sizlere, KONTV'ye bana bu imkanı sunduğunuz için, bana bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de amatör spora her kanalda bu kadar yer bulmak biliyorsunuz ki mümkün değil.
Evet.
Spor deyince ülkemize akla yalnızca futbol geliyor. Oysa futbolu kahvedeki insan da konuşabiliyor, herkes konuşabiliyor. Biraz da amatör sporları tanıtmakta fayda var. Bunu da işte televizyon kanallarıyla olabiliyor. Ben öncelikle bunun için size teşekkür ediyorum ve yaklaşmakta olan seçimler için de burada delege olacak arkadaşlarımıza bir mesaj vermek istiyorum.
Buyurun. Tabii buyurun.
Geçmişi çok iyi değerlendirmelerini istiyorum. Şu son 10 yılı değerlendirmelerini istiyorum. Biz dışarıdaki insanlar, biz tekvandoculardan tekvandocu güçlüdür, kuvvetlidir diye korkarken biz federasyonun yönetiminin elinde bulunan birkaç kişiden korkarsak bu da biz tekvandocular olarak bizlere yakışmaz diye düşünüyorum. Ve bu son 10 yılda yapılan bu adaletsizliklere son vermek için, bu tehditlere son vermek için gelin hep beraber 14 Ekim günü bu işe son verelim diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.
Liberal ekonomiyi yola çıkarken benimsedik ve yola da öyle çıktık.
30 yıldır devam ediyor. Baktık bu iş silahla da çözülmüyor.
Bir lideri güçlü kılan, bir